Williams ve Coates hava atışına çıktı. İlk hücum Fenerbahçe Safiport'tan geliyor. Sinsina köşeye döndü. 3 sayılık atış, basket. Fenerbahçe reboundu aldı. Alperi bounce pası içeriye ve asiste çeviriyor. Çok şık bir pas oldu. Jessica Nasiskaite bir kere dribbling vurdu yere ve yüklendi. Panyalı basketi. Olcay Çakır Turgut 6 saniye, 5 saniye. Coates'u geçti. Olcay Çakır Turgut dolandı. Ekstra pas Satu Sabali. İyi gözüküyor bu 3 sayılık basket. Jessica Thomas. Nasiskaite 3 sayılık atış, blok var orada ama hücum reboundunu iyi takip etti. Coates basketi buluyor. Manolya. Elizabeth Williams. Çok güzel post hareketleri Elizabeth Williams. Sabali var arkasında, pas biraz sert. Kayla McBride topu çaldı. Kayla, faul gelmedi. McBride basket faul. Kayla McBride. Fenerbahçe faulsüz durdurmayı başardı Nesibe Aydın'ı. Yagupova bomboş kaldı. 3 sayılık basket. Merve Uygül. Merve'nin drive'ı, önü boşaldı Merve. Turnikeyi bırakıyor. Nesibe Aydın 2'de 1 serbest atışlar. Yagupova yine hızlı geldi. Alina yüklendi şimdi köşeye. Dipten 3 sayılık atış. Manolya'nın üçlü ve periyot ve ilk yarı sona eriyor. Ama Saint Sina 7 saniye, 6 saniye fake, şimdi şutu gönderdi. 3 sayılık basket. Thomas'ın pası Meltem ekstra. Thomas'a fake yüklendi bir kez daha Meltem'e. 3 sayılık basket. Merve Sinsina'ya, Manolya şimdi topu çaldı Fenerbahçe'de. Manolya 3'e 1, Olcay sol turnikesi basket. Olcay Çakır Turgut'un turnike basketi. Alperi'ye fake, kendi yüklendi içeri. Orada müthiş paslaştı. Fenerbahçe Safiport. Merve Meltem perdeden çıktı, üçlüğü gönderdi. Meltem'in 3 sayılık basketi. Alperi. Alperi çok güzel sıyrıldı dip çizgiden drive'ı şimdi köşeye. Alina Yagupova'nın drive'ı. 3 sayılık atış. Kayla! Filenin tozunu aldı. Kayla McBride karşısında Nasiskaite 2 sayılık basket. Kendi becerisiyle basketi buldu, 58-47. Olcay, Satu Sabali fake, Satu yüklendi. Ters turnikesi basket. Satu'dan aldı. Olcay çember altından dolaştı. Olcay bir pas daha, ekstra asist oldu bu. Elizabeth Williams. Fenerbahçe Safiport Nesibe Aydın'ı 70-53 mağlup ediyor.